Twitter hesap gizleme, gizliliğinizi korumanın yolu. Twitter, yeni adıyla X, popüler sosyal medya platformlarından biridir. Kullanıcılar güncel konuları ve trendleri takip etmek için bu uygulamayı kullanıyor. Ancak bazı kullanıcılar paylaşımlarının herkes tarafından görülmesini istemiyor. İşte bu noktada Twitter hesap gizleme özelliği devreye giriyor. Kullanıcıların gizliliklerini koruma amaçlı sunduğu bu seçenek sayesinde hesaplarınızı gizli hale getirebilir ve yalnızca belirlediğiniz takipçilerinize görünür kılabilirsiniz. Twitter hesap gizleme nasıl yapılır? Twitter uygulamasında kullanıcılar duygu ve düşüncelerini tweetlerle ifade edebiliyor. Ancak bu paylaşımların herkes tarafından görüntülenmesi, bazı kullanıcılar için rahatsız edici olabiliyor. Hesabınızı gizlemek, paylaşımlarınızı ve profilinizi yalnızca takipçilerinizin görmesini sağlar. Mobil cihazlarda hesap gizleme. Mobil cihazlardan Twitter hesap gizleme işlemi oldukça basit. İşte adım adım yapmanız gerekenler. Twitter hesabınızdan sol üst köşedeki profil simgesine dokunun. Ayarlar ve destek kategorisinin altında bulunan Ayarlar ve Gizlilik seçeneğine tıklayın. Açılan menüden Gizlilik ve Güvenlik seçeneğini seçin. Hedef kitle ve etiketlenme seçeneğine dokunun. Gönderilerini korumaya al seçeneğini aktif hale getirin. Bu adımları takip ederek Twitter hesabınızı takipleşmediğiniz kullanıcılardan gizleyebilirsiniz. Bilgisayarda hesap gizleme. Eğer bilgisayardan işlem yapıyorsanız, aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Twitter hesabınıza giriş yapın. Ana ekrandayken sol tarafta bulunan menüden Daha fazla seçeneğine tıklayın. Ayarlar ve Gizlilik seçeneğine tıklayın. Gizlilik ve Güvenlik kısmına geçin. Sağ tarafta açılan menüden Hedef Kitle, Medya ve Etiketleme seçeneğine tıklayın. Gönderilerini korumaya al seçeneğini aktif hale getirin. Bu şekilde hesabınızı daha güvenli bir hale getirebilir ve sadece istediğiniz kişilerin görmesini sağlayabilirsiniz. Gizli hesapların tweetleri retweetlenir mi? Twitter'da gizli hesaplar için en çok merak edilen konulardan biri de, gizli hesapların tweetlerinin retweetlenip retweetlenmeyeceğidir. Gizli bir hesap, yalnızca onaylı takipçileriyle tweetlerini paylaşır. Bu durumda, takipçi olmayan kullanıcıların bu tweetleri göremez veya retweetleyemez. Bu özellik, gizliliğinizi korumanızı sağlar. Hesap gizlemeyi kaldırma. Belki de bir süre gizli kalmak istediğiniz hesabınızı tekrar herkese açık hale getirmek istiyorsunuz.
Bunun için yukarıda belirtilen adımları takip ederek gönderilerini korumaya al seçeneğini devre dışı bırakabilirsiniz. Bu, hesabınızın tekrar herkese açık olmasını sağlar ve paylaşımlarınız bütün kullanıcılar tarafından görünür hale gelecektir. Twitter, kullanıcıların gizliliğine büyük önem vermektedir. Çünkü dijital dünyada gizliliği korumak her zamankinden daha önemli hale geldi. Bu yüzden, Twitter hesap gizleme özelliği kullanıcılar için vazgeçilmez bir seçenek olarak öne çıkıyor. Sosyal medya hakkında daha fazlası için YouTube kanalımıza abone olun.